Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir ürün tanıtacağım. Hepiniz biliyorsunuz taso koleksiyonumu. Herkes Marvel kaydır kazan tasolarını da biliyor. Bununla ilgili bir efsane vardı arkadaşlar. Bu tasoların bir oyun alanının olduğu söyleniyordu. Arkadaşlar bugün onu buldum. Şimdi şöyle kısaca sizlere göstereyim. Bunlar Marvel kaydır kazan, yani gazoz kapağı şeklinde yapılmış tasolar. Cheetos'un, Frito-Lay'in verdiği tasolar arkadaşlar. Şimdi sizlere onun oyun alanını göstereceğim. Bunu yeni buldum arkadaşlar. Bayağı da büyük bir oyun alanı. Kaydır kazan Marvel taso oyun alanı arkadaşlar. Poşet üzerine baskı. Cheetos'un verdiği. Şimdi size içindeki yazıları okuyalım. Şu kırmızı yer başlangıç noktası. Nasıl oynandığını anlatıyor. Hemen onu okuyalım. Her oyuncu kaydır kazan alanına bir renk seçiyor. Evet. Bu şekilde oyunla ilgili bilgi veriyor arkadaşlar. Üzerinde kapak tasoların resimleri var birkaç tane. Büyükçe bir çember yapılmış. Eğer ortadaki yere tasonuz gelirse bütün tasoları alıyorsunuz. Ya da diğer renklerdeki yazan kısımlardaki uygulamaları yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela sıradaki oyuncuya bir kaydır kazan ver. Kırmızı alana gelirse tasonuz. Bir tur bekle gibi. Ortada bir kaydır kazan al gibi talimatlar var. Eğer hangi yere gelirse tasonuz onu uyguluyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük ve çok güzel bir oyun alanı. Bu şekilde ortaya herkes belli miktarda, mesela 4 kişi oynuyorsa birer taso koyuyor. Başlangıç noktasından oraya doğru atılıyor.
Mesela yeşile geldi. Sıradaki oyuncuya bir kaydır kazan ver ya da al. Sıradakinden bir taso alıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ortaya gelseydi bütün tasoları alabiliyorsunuz. Rakip tasonun vurarak dışarı çıkartarak onlardan da taso alabiliyorsunuz. Çok güzel bir oyun alanı. Frito-Lay, Cheetos'un verdiği kaydır kazan oyun alanı arkadaşlar. Uzun yıllar oldu bu koleksiyonu, taso koleksiyonunu yapıyorum. Bunu daha yeni buldum arkadaşlar. Poşet. Hemen alt kısmını da göstereyim. Bu şekilde. Bayağı da uzun bir oyun alanı. Koleksiyonumdaki en değerli parçalardan biri arkadaşlar. Şöyle şimdi yan olarak göstereyim. Neredeyse koltuğun yarısından büyük arkadaşlar. Kaydır kazan Marvel kapak tasolarının oyun alanı. Hepinize teşekkür ediyorum. Tasolarla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar kanalımı takip edebilir. Abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.